Buyurun üstadım.
İşte hayırlı evlat e, anne babası öldükten sonra da ona sürekli dua eder. Onun adına, onun niyetiyle sadaka verir. Böylece hayırlı evlat,
Ya sadece dua değil üstadım değil mi? Yaptığı iyiliklere de ortaktır.
evet.
Çünkü anne baba onu e, iyilik yapmaya sürekli teşvik etmiş, ona yol göstermiş. Bu insan yani hem dua edecek hem de yaptığı iyiliklere de ortaktır değil mi üstadım?
Evet. Yani dolayısıyla hayırlı bir evlat hem dünyada hem de ölüm, ölümden sonra da anne babası için faydalı olan evlattır.
En en iyi yatırımlardan bir tanedir.
Evet.
Hocam bu konuda e, siz o güzel cümleleri e, sarf ederken aklıma da daha önce okuduğum e, bir e, olay geldi. Şimdi malumunuz Diyanet İşleri Başkanlığı yurt dışına oradaki e, Müslümanlara e, din görevlisi gönderiyor. Hollanda olsa gerek. E, oradaki hoca arkadaşımız e, çocuklarla e, ilgileniyor. Onlara Kur'an-ı Kerim eğitimini ve diğer eğitimler veriyor. E, bir gün e, Hristiyan bir kadın da e, o da caminin kapısına geliyor. Bir hocayı çağırır mısınız diye. E, hocamız gidiyor. E, kadın demiş ki hocam demiş, çocuğu da elinde. Benim Müslüman komşularımın çocukları anne babalarına çok iyiler. Lütfen onları nasıl yetiştiriyorsanız benim çocuğumu da öyle yetiştirin.
Evet.
Çünkü benim çocuğum bana karşı çok asi ve saygısız ama benim Müslüman komşularımın çocukları anne babalarına çok iyi. Lütfen onları nasıl yetiştiriyorsanız benimkini öyle yetiştirin. Ee, aslında biz iyilik yaptığımızda, çocuklarımızı iyi yetiştirdiğimizde sadece bize faydası olmuyor, başkasına da faydası oluyor. Yani e, gayrimüslimlerin bile dikkatini çekiyor. Dolayısıyla biz ev ödevlerini yaptığımızda hem dünyada hayırlarını görüyoruz hem de inşallah ahirette de Cenab-ı Hak bizleri büyük mükafattan mahrum etmeyecektir. Buyurun Üstad.
Eğer biz anne baba olarak evlatlarımızı güzel bir şekilde İslamiyet'in gösterdiği şekilde yetiştirirsek bu şekilde bizler için, toplum için faydalı olur.
Evet.
Ee, eğer biz anne baba görevini yapmasa o zaman evlat anne babasına karşı haklarını bilmediği için. Aslında bütün iyilikler imandan geliyor. Bütün iyilikler, yani Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifi var.
Evet.
İman yetmiş küsür parçadan, yetmiş küsür şubeden oluşur iman. Ee, en büyük e, parçası, en üstünü la ilahe illallah, kelime-i tevhiddir.
En, en üstünü La ilahe illallah.
Ve ednaha, evet, o olmazsa zaten İslamiyet'e girilmiş olmaz.
O, o, o olmazsa zaten olmaz değil mi? Evet.
Ve ednaha, en küçük parçası ise e, yolda geçenlere eziyet veren o maddeleri alıp çöp kutusuna atmak ya da bir kenara bırakmak, uygun bir yere atmaktır.
İmatul eze anil.
Diğeri ise diyor ki en üstünü, en küçük parçası, bir de ortası diyor ki hayadır. Haya da, utanma duygusu da imandan bir şubedir.
Evet.
Ee, Peygamber aleyhissalatü vesselam bu üç maddeyi sayıyor. Sizin de az önce beyan ettiğiniz gibi eğer Bir evlat güzel bir şekilde yetiştirilmişse, Allah'ın ona göstermiş olduğu, emrettiği şeyleri yerine getirirse, dolayısıyla zaten anne babasına da, diğer bütün yaşlılara, diğer bütün canlılara da haklarını verecektir. Onun için anne babaya düşen evladını güzel bir şekilde, İslamiyet'e uygun bir şekilde yetiştirmektir. Bu konuda elhamdülillah özellikle e, müftülükler bünyesinde dört altı yaş Kur'an kurslarımız var. Orada evlatlarımız çok güzel bir şekilde dinini öğreniyorlar. Hani meşhur Cibril hadisi var. Cibril hadisi, Cebrail aleyhisselam bir insan şeklinde Peygamber Efendimizin karşısında diz üstünde oturup Peygamber Efendimiz'den birkaç soru soruyor.
Hazreti Ömer rivayet ediyor.
Onlardan biri de kıyametin kopma zamanı. Peygamber Efendimiz diyor ki kendisine soru sorulan
Yani Cebrail aleyhisselam Resulullah'a diyor ki kıyamet ne zaman kopacak?
ne zaman kopar, ne zaman kopacak? İşte Peygamber Efendimiz diyor ki kendisine soru sorulan soru sorandan daha bilgili değildir bu konuda. Yani ikimiz de bunu bilmiyoruz.
Yani ben
Bunu ilmi Allah katındadır. Evet, bunu da özellikle e, her bir müminin buna dikkat etmesi gerekiyor. Bak, Resulullah aleyhissalatü vesselam kendisine sorulan bir soruyu e, ilmi insanlara verilmediği için, bil, bilmediği için Peygamber Efendimiz diyor ben bilmiyorum. Ama bir insana soru soruyorsun, bilmediği halde bir şeyler söylüyor. Bu yanlış bir şeydir.
bilmiyorsam bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben gideyim kitaplara bakayım, araştırayım. İnşallah bir hafta sonra, birkaç gün sonra seni bilgilendireceğim demek zorundayız.
Özellikle değil mi üstadım? Ahiretle ilgili hususlar zaten hep simaidir. Yani e, oraya gidip dönenler olmadığı için ayet ve hadiste bize ne demişse odur.
Evet.
Yani onun ötesinde e, çok fazla zorlamanın da bir anlamı yok.
Evet. İşte o e, Peygamber Efendimiz diyor ki kendisine soru sorulan soru sorandan daha bilgili değildir bu konuda. Ve Peygamber Efendimiz bunu söyledikten sonra Cibril Emin diyor ki o zaman kıyamet alametleri sayar mısın? Peygamber Efendimiz orada entelidel emetu rabbetaha. Evet, annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması. Burada cariye geçmiş, burada bazı rivayetlerde anne geçiyor. Annelerin kendilerine cariye muamelesi, hizmetçi muamelesi yapılacak çocuklar doğurması.
Yani çocuk anne babasına, o anne, özellikle annesine o kadar e, saygısız olacak ki onu hizmetçisi gibi kullanacak değil mi üstadım?
Evet, yani böyle bir işte Peygamber Efendimiz işaret etmiş.
Günümüzde bu çok var maalesef.
Ee, birkaç madde var. Sadece biz konumuzla ilgili kısmını söylüyoruz. Bir zaman gelecek, bir asır, bir dönem gelecek. Evlatlar Hizmetçi gözüyle anne babaya bakacaklar. Yani anne babaya karşı saygı ve hürmet kalmayacak. Az önce okuduğumuz Allah'ın o kesin emirlerini dinlemeyecek evlat. Ha burada kim suçludur? Anne baba görevini yapmış mı? Yapmamış mı? Her bir anne baba önce bundan mesuldür. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, e, bütün çocuklar İslam fıtratı üzerine dünyaya gelir.
Evet.
Ama anne babası onu ya Yahudi, ya Hristiyan, ya Mecusi olarak yetiştirir. Yani o bembeyaz bir sayfa gibidir evlat. Anne baba nasıl onu yetiştirirse o evlat öyle büyür. Bugün eğer çocuklar, gençler anne babaya karşı isyan içerisindeyseler bu suç kimindir? Her bir anne baba ve her bir evlat ayrı ayrı bunu düşünsün.
Yani e, bize bir sorumluluk, bir vazife verilmiş. Biz o vazifemizi yapacağız.
Evet.
Nuh Aleyhisselam bütün ısrarlarına rağmen yine çocuğu gemiye binmedi. Ama son dakikaya kadar da Nuh Aleyhisselam'ın onun gemiye binmesi için e, son dakikaya kadar çok da mücadele etmiş. Yani dolayısıyla biz anne baba olarak e, gayret ve çaba içerisinde olacağız. Hadi Allah'tır. Biz vazifemizi yapalım. Bütün emeklerimize, bütün mücadelemize rağmen eğer e, kaçıp gidiyorsa yapılacak bir şey yok. Ancak biz anne baba olarak, Müslüman olarak ilk önce vazifelerimiz var. Onları yapacağız.
Geçenlerde bir hocamız WhatsApp'ta paylaşmıştı durum olarak. Diyor bir bayan hocadan sorar. Benim oğlumun uykusu çok ağırdır.
Evet.
Sabah namazına kaldıramıyorum.
Evet.
Hoca ne diyorsa anne diyor ki ben onu kaldıramıyorum.
Evet.
Ne yapıyorsam uyanmıyor, sabah namazına kalkmıyor. İşte hoca diyor eğer deprem olursa sen bu sefer oğlunu uyandırır mısın? Tabii ki uyandırırım. Nasıl olursa, ne şekilde olursa da yine onu uyandırırım. Depremde, ateşte. Evet, hoca diyor ki bak eğer sen onu sabah namazına kaldırmazsan, namaz kılmazsa bak cehennem ateşi var. Ama sen deprem için, dünya ateşi için nasıl onu kurtarmaya çalışıyorsan ebedi ateşten, cehennemden kurtarma, kurtulmak için yine evladını uyandır, onu kurtarmaya çalış. İşte biz evlatlarımızı güzel bir şekilde yetiştirirsek onlar da Müslümandır, insandır. Niye şey yapmasın, anne babaya karşı saygılı olmasın? Niye e, insanlara karşı iyi olmasın? Tabii olacak. Bir de e, anne babaya e, iyilik etmek e, en büyük ibadetlerden biridir. Allah'ı razı etmek için, Allah'ın rızasını elde etmek için olsa insan yine anne babaya iyilik yapar. Hani Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın bir hadisi var.
Evet.
Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhuma şöyle diyor.
Evet.
Ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan Allah'ın en çok beğendiği amel hangisi olduğunu sordum. Allah'ın en çok sevdiği, Allah'ın en çok beğendiği ibadet hangisidir? Peygamber aleyhisselam cevap veriyor. Vaktinde kılınan namaz. Zaten bu kesin bir hakikattir ki dünyada, kainatta en büyük hakikat imandır. En büyük ibadet imandır. İmandan sonra namazdır. İşte burada Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın en çok sevdiği ibadet vaktinde kılınan namazdır. Demek ki burada bir nokta var. Biz namazı vaktinde değil de tehir etsek o zaman en e, sevilen ibadet olmaktan çıkar. Onun için özellikle her bir mümin ezan okunduğu gibi, vakit girdiği gibi önce namaz.
Mümkünse de cemaatte.
Önce namazımızı kılalım ki Allah için en sevilen bir ibadeti yerine getirmiş olalım.
Evet. Evet.
İkincisi ise, evet, sahabe soruyor Abdullah bin Mesud. Ya Resulallah, vaktinde kılınan namazdan sonra en büyük ibadet hangisidir? İşte diyor ki birrül valideyn. Anne babaya iyilik etmek, onlara itaat etmek. Ondan sonra hangisidir? Diyor ki Allah yolunda cihat. Muhterem hocam, biz dedik ki Peygamber aleyhissalatü vesselam onda e, aynı soru sorulmuş ama Resulullah farklı şekilde cevap vermiş. E, en hayırlı amel hangisidir? Vaktinde evet. kılınan namaz, evet. Anne babaya iyilik, Allah yolunda cihat, e, tanı, tanıyıp tanımadığın e, insanlara selam vermek, insanları doyurmak. İşte özellikle Peygamber aleyhissalatü vesselam soru soran o şahsın e, eğer hangi konuda ihmali varsa ona diyor ki mesela bir insan
Durumuna göre sinirli ise ona la tağdab demiş.
vaktin, evet, mesela anne babanın hakkını hiç gözetmiyor. O zaman onun için en hayırlı ibadet anne babaya itaat etmek, iyilik yapmak. Her tarafta açlık var, insanlar fakirdir. O zaman en hayırlı ibadet Allah yolunda infak.
İn, infak edeceğiz.
Evet. Dolayısıyla e, anne baba iyilik etmek e, en iyi ibadetlerden biridir. En büyük ibadetlerden biridir. Bu hadise göre cihattan önce bile zikredilmiştir.
Hocam burada e, önemli bir e, hususa değindiniz. Allah razı olsun. Şimdi e, soru soranı biraz da tanımamız lazım aslında.
Yani bazen insanlar soru sorarlar.
Evet.
Biz onların tam olarak e, onları tanımadığımız için onun tam olarak ihtiyacının ne olduğunu da bilemeyebiliyoruz. Yani sizin de buyurduğunuz gibi Allah Resulü Aleyhisselam kişi soru sorduğunda eğer sinirli biri ise sinirlenme demiş.
La tağdab diyor.
Evet.
La tağdab. Sinirlenme.
Anne baba noktasında eğer eksikleri varsa onu tamamla demiş. Yani e, soranın durumuna göre Allah Resulü Aleyhisselam ilaç vermiş tabiri caizse.
Evet.
Buyurun üstad.
Yine bir hadiste biz anne babanın hakkı çoktur. Ee, sahabeden biri Peygamber Efendimiz'e geliyor, bir soru soruyor. Şöyle, kendisine en iyi davranmam gereken kimdir? Net soru. Ya Resulallah, bu dünyada bu insanlar arasında kendisine en iyi davranmam, iyilik etmem gereken kimdir? Birinci sırada Peygamber Efendimiz diyor ümmuke, anandır. Ondan sonra kimdir ya Resulallah? Yine anandır diyor. Ondan sonra kimdir ya Resulallah? Anandır. Peygamber aleyhissalatü vesselam üç kere üst üste anneyi zikrediyor. Dördüncü defa soru sorulduğunda bu sefer babandır diyor. Evet, ondan sonra Peygamber Efendimiz diyor ki en yakın olan akraba kimse o şekilde bu e, devam eder. Demek ki en çok e, iyilik etmemiz gereken insanlar arasında annedir. Ondan sonra babadır. E, özellikle belki bu Peygamber Efendimiz bu hadis-i şerifi de e, şu ayetten alınmış olabilir. Az önce başta okumuştum Sayın Hocam.
Evet.
Lokman suresinde annesi güçten kuvvetten düşerek onu karnında taşımıştır. Çünkü anne dokuz ay evladını karnında taşıyor. Mesela bu, bu, bu eziyeti çeken annedir. Annedir. Evet, o e, anne o dokuz ay içerisinde ne kadar sıkıntı çektiğini işte evlat hiçbir zaman onu unutmamalıdır.
Evet. Ve. Vehnen ala vehnin.
Evet, çocuk gittikçe büyüyor, anne gittikçe güç kuvvetten düşüyor, e, bin bir sıkıntı yaşıyor, sıkıntı çekiyor. İşte evlat bunu hiçbir zaman unutmamalı. İkincisi diyor ki annenin çocuğu doğurması. Üçüncüsü ise ayette beyan edildiği gibi iki yıl onu e, ona süt vermesi, onu emzirmesi a, e, ve onu yetiştirmesi. Gereken bütün ihtiyaçlarını yerine getirmesi. İşte bu üç noktadan dolayı Peygamber aleyhissalatü vesselam soru soran kişiye diyor ki e, kendisine en iyi davranman gereken anendir, anendir, anendir. Dördüncü sırada ise babandır diyor. İşte anne hakkı çoktur. Özellikle bir evlat büyüyüp evlendikten sonra Çoluk çocuk sahibi olduktan sonra anne babasının kıymetini bilmelidir. Maalesef tam tersi oluyor. Evlat evlen, evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu mu daha da anne babayı unutuyor.
Evet.
Evet, ee, işte bu şekilde biz dedik ki annenin hakkı çoktur. Ama babanın hakkı için yine Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Hiçbir evlat babasının hakkını ödeyemez. Hiçbir evlat babanın hakkını ödeyemez. O kadar ki çok hakları var. Biz dedik yani ananın hakkı çoktur. Ee, ama babanın hakkı da ödenemez. Çünkü e, Peygamber aleyhissalatü vesselam babanın hakkını neredeyse insanın hayatında gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olaya bağlamış. Bir örnekle beyan etmiş. Şöyle ki hadisin manasını okuyorum.
Evet.
Şöyle, şayet onu köle olarak bulur ve satın alıp azat ederse babalık hakkını ödemiş olur. Bir insan babası köle olacak. Ondan sonra e, o evlat gezecek, her yerde babanı arayacak, köle olan babasını bulacak ve köle sahibi de o köleyi satacak ve evladın da parası olacak. Bugünkü büyük bir miktar parası olacak. O babayı satın alacak. Satın aldığı gibi zaten azat oluyor. Azat edecek. Böyle bir örnek hiç duymadık. Hani insanlık tarihinde böyle bir evlat vardı, gitti babası, köle olan babasını aldı, azat etti. Böyle bir örnek duymadık. Veyahut da böyle bir örneğin oluşması neredeyse mümkün değildir.
Evet.
İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam babanın hakkı ne kadar büyük olduğunu, neredeyse evlat bunu hiçbir şekilde ödeyemez olduğunu beyan etmek için bu örnekle Peygamber aleyhissalatü vesselam beyan ediyor. Özellikle anne babanın hakkı ödenemez. Onun için e, biz ne yapsak da onu ödeyemeyiz. Ama en azından biz çocuk iken, küçük iken, küçük yaşlarında anne babanın bize yapmış olduğu hizmetin yüzde onunu bile yapsak anne babanın o rızasını almış oluruz. Onun için kıymetli kardeşlerim, her zaman biz anne babamızı Allah'ın e, itaatinde, Allah'ın gösterdiği şekilde onları memnun etmeye gayret gösterelim.
İnşallah.